Başına da dertleri aldın aslında baktığımız zaman.
Aa, yo, hiç dert almadım.
Yorumlardan ötürü diyorum.
Yok yok.
Neler söyleyeceksin o sahne kıyafetinle ilgili ilk öncelikle?
Yani orası bir sahne.
Hı hı.
Öncelikle onu söylemek lazım.
Hı hı.
Gördüğünüz gibi normalde de öyle giyinmiyorum. Yani
Hı hı.
hani okudum.
Yorumları okudun mu? Yorumları okuyunca çok sert yorumlar vardı aslında baktığımız zaman.
Vardı, evet. Ama onlar da baş tacı, onlar da onların görüşü.
Hı hı.
Bu da benim kendi kişisel tercihim. Herkes herkese saygı duyduğu sürece mutlu bir hayat sürebiliriz diye düşünüyorum.
Bir açıklama yapmıştın aslında, o transparan değildi diye ama.
Yo, transparan dedim.
Hı hı.
İçinde iç çamaşırı bulunmuyordu dedim. Çünkü o transparan elbisenin içinde bir astar var.
Evet. Hı hı.
Ve o astar yani katlandığı için şöyle katlanabilir. Hepimizin başına gelebilir.
Kesinlikle.
Çünkü hareket ediyoruz sahnede.
Hı hı.
O sebeple öyle görünmüştüm ki ben onu fark etmedim bile. Ne kadar dikkatliler aslında.
Hı hı. Sahne kıyafetleri sanatçıların bu kadar çok neden konuşuluyor sence?
Valla bilmiyorum.
Hı hı.
Yani inan bilmiyorum.
O zaman konuyu değiştiriyorum hemen.
Yo, değiştirmene gerek yok ama hani bu konuyla alakalı çok yorum yapabileceğim bir şey yok.
Hı hı. Hı hı.
Yani hepimiz istediğimiz gibi giymekte özgürüz bence.
Kesinlikle.
Orası da sahne.
Hı hı.
Yani bunu unutmadan hani.
Sahne ve günlük hayatı ayırmak gerekiyor diyorsun aslında.
Evet, ayırmak lazım. Bazı şeyler şovu kaldırır.
Hı hı.
Yani.
Hande, hemen şunu da sormak istiyorum sana. Sporla hala devam. Sosyal medyanda zaten sürekli paylaşıyorsun ama şarkı da yakında çıkıyor bildiğimiz kadarıyla.
Devam. Evet, evet.
Son hazırlıklardasın.
Son hazırlıklardayız.
Neler söyleyeceksin?
Klibimizi hazırlıyoruz şu an.
Hı hı.
Güzel dans provaları. Her gün dans provasındayız. <laughs> Sercan, o kadar yoruldum ki dans etmekten sana anlatamam.
Evet.
Sevgili Aleyna'cığımıza da buradan selam olsun.
Hı hı.
Koreografımıza. Gerçekten bizi güzel çalıştırıyor.
Müthiş bir şarkı ve müthiş bir kliple gelecek o zaman bu dans şovları çok konuşulacak gibi de duruyor aslında.
Evet. Yani bilemiyorum orası <laughs> çok hemen utandırdın ama beni.
<laughs>
Yani çok konuşulur mu bilemiyorum ama ben dans etmeyi seviyorum. İlk defa dans etmiyorum.
Hı hı.
Hep dans ediyordum.
Evet.
O yüzden de dans etmeye de devam edeceğim.
Bugün de Kenan Doğulu günü.
<laughs> Evet.
Hemen baktığımız zaman Sakiler aslında bir Kenan Doğulu'yla işbirliği yaptı.
Evet.
Bugün de seni tek görüyorum.
Ya bugün beni neden tek görüyorsun? Normal şartlarda ben o gün orada maalesef ki olamadım. Çünkü konserim vardı.
Hı hı. Evet.
Kenan'la da o gün konuşmuştuk.
Hı hı.
Ben de ona söz vermiştim. Bugün normal şartlarda Seko ile beraber gelecektik.
Evet.
Ama Ankara dönüşü, onların da konserleri yoğun.
Hı hı.
Üşüttü. Maalesef ki onu evde bırakmak zorunda kaldım. Burada kız arkadaşlarıma da söz verdiğim için gelemiyorum da diyemedim.
Hasta yatakta bekliyor.
Yo, evde bakan var.
<laughs>
Ben de baktım kendisine, bakmadım değil.
Onu güzel yedirdim, içirdim.
Hı hı.
Ondan sonracığıma akşama sahneye hazır ettim. <laughs> Ama ben de evet, yani kız arkadaşlarıma da söz verdiğim için onlarla beraber biz de bugün cumartesi arkadaşlar bugün ve biz hani çok uzun yıllardır cumartesi boş denk gelmiyor.
Ben de konsere geldim diyorsun artık. Evet. Hı hı.
O yüzden de kız arkadaşlarımızla da biraz kendimize de vakit ayırmak lazım.
Hande, yeni yılda geliyor. Yeni yıl planları mutlaka yapılmıştır ama planları bir öğrenelim. Sahnede mi karşılayacaksın ilk öncelikle yeni yılı?
Sahnede her sene olduğu gibi sahnede karşılayacağız 2025'i.
Hı hı.
2025 yılı hepimiz için öncelikle hayırlı uğurlu olsun. Herkes kalbinin güzelliğini yaşasın dilerim.
Namı değer Seko'ya ne hediye aldık yılbaşı hediyesi?
<laughs> Hediyeler çok söylenmemeli bence.
Hı hı.
Yani hani oralar biraz özel kalmalı. Ben öyle görüyorum. Çok bunu böyle bir gündem maddesi haline getirmeyi sevmem.
Hı hı.
Biz hediyelerimizi böyle gösterişle yapmayı sevmiyoruz. Bizim aşkımız en büyük hediye bence.
Bunun üzerine de zaten daha bir şey söylenmez. Hava da çok soğuk.
<laughs>
Çok teşekkür ederim. Seni fazla da üşütmek istemiyorum anneciğim.
Çok estağfurullah, çok teşekkür ederim.
Çok neler söyleyeceksiniz bugün için ilk öncelikle?
Yani Kenan benim çok sevdiğim bir karakter ve de sanatçı.
Hı hı.
Onu dinlemek her zaman çok büyük bir keyif, çok büyük bir enerji. Onun burada olduğum için çok mutluyum.
Hı hı. Efendim son dönemlerde dizilerin aldığı yasaklar çok konuşulmaya başlandı. Durdurma yasakları olsun. Neler söyleyeceksiniz bu durum için?
Yani tabii ki yasaklamalar kavram olarak hiçbir zaman doğru bulduğum bir kavram değil.
Hı hı.
Olmaması gereken şeyler. Çünkü bunu yasaklamakla bir şeylerin önüne geçmek mümkün değil. Daha objektif, daha topluma duyarlı olmak lazım. Teşekkür ederim.
Efendim son sorumu da sorayım isterseniz.
Sağ ol.
Son dönemlerde oyuncuların aldıkları ücretler çok konuşulmaya başlandı. Bu konu hakkındaki yorumlarınız nelerdir? Her genç kız ve her genç erkek artık oyuncu olmaya başlanıyor dendi bu ücretlerden dolayı. Siz katılıyor musunuz buna?
Konuşulacak o kadar çok şey, o kadar sorun var ki Türkiye'de bir avuç sanatçının aldığı parayı konuşmak abesle iştigal.
Peki efendim, teşekkür ederim.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
İyi akşamlar. Günü iadeyi ziyaret oldu aslında baktığımız zaman.
Evet. Zaten abi olmaz mı her zaman?
Neler söyleyeceksiniz bugün için efendim?
Peşindeyiz ya. Kenan abi
Bir açılış yapıyor kendisi.
Hı hı.
neredeyse arkasındayız yani. Çok güzel bir gece bu gecede.
Hı hı.
Onun için de koşa koşa geldik. Hava da soğuk ama güzel, içimizi ısıtacak bir hava
Hı hı.
Evet.
olacak.
Şimdi birazdan <laughs> içeride ter başlarız.
Efendim dizi de harika gidiyor. Neler söyleyeceksiniz özellikle reyting başarısı için?
Ya gerçekten çok güzel gidiyor. Yani bu hafta artık, ya ilk hafta da çok güzel geldi. Bu hafta gerçekten yerini koruyacak bir reyting aldı.
Hı hı.
Çok biliyorsun söylemiştim. Ekip çok güzel, her şey çok güzel.
Evet.
İşte öyle güzel işlerde hikayemiz de gerçek.
Hı hı.
Bence seyirci de bunu aldı ve çok güzel mesajlar alıyoruz.
Hı hı.
Yani Hülya öğretmenimiz bir tane. Ben çok seviyorum.
<laughs>
O dönemin öğretmenlerinden biz de orada.
Nasıl
Gerçekten.
Valla o öğretmenlerle büyüdük.
yorumluyorsunuz efendim oyunculuğunu?
Dolayısıyla yani benim mesela ilk 5 sene ilk aynı öğretmen, dolayısıyla hayatımızdaki önemi çok önemli.
Hı hı. Evet.
Onun için de Hülya öğretmenler bizim hayatımızda, ülkenin de geleceğinde çok önemli yerleri var.
Hı hı.
Bu hafta izlerken ben de.
Beyza da mükemmel oynuyor. Vallahi gözlerim dolu dolu oluyor. Onun için müthiş gidiyor her şey. Çok seviyorum.
Bu hafta yani Engin'den mi?
Eleştiriler geliyor mu efendim Engin Bey'den özellikle? Evet.
Gelmedi, tam tersi bir sesi kesildi.
Yok, çok çok iyi de, çok iyi.
Şöyle bir baktım, dedim gözlerim mi doldu? Evet, biraz duygulandım diye.
Çok iyi, çok iyi. Yani dizinin tamamı öyle yani tabii ki.
Hı hı.
Yani bütün Öyle öyle çok çok etkili.
90'ları özledik mi efendim?
Ya ben hikayeyi biliyorum,
Evet, aynen öyle.
Hı hı.
çekiyoruz. Ona rağmen izlerken ya Bergüzar'ın bir sahnesinde içim dağıldı ve dedim ki ya bu bize bunu yapamazsın ya.
İzlerken.
Bu kadar iyi oynayıp içimize gerçekten işledi bu hafta.
Bu set aslında şöyle diyebilir miyiz efendim? Duyguların arşa çıktığı bir set diyebilir miyiz?
Öyle. Yani onu birebir çocuklar oynarken de çocuk oyuncularla da Bergüz'ün sahnelerinde bir set onu yaşıyor.
Hı hı.
Yani gerçekten reji ekibinden tutun da bütün herkes aynı duyguyla çekiyor.
Hı hı.
O yüzden de bence biz çekerken de bu duyguları yaşıyoruz.
Hı hı. Efendim titriyorsunuz farkındayım. Çok da üşütmeyelim sizi.
<laughs>
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun efendim. İyi akşamlar dileriz.
Çok konuştuk. Hiç şey yok.
Çok haklısınız.
Konuşacak bir şey yok.
O zaman bugün Kenan Doğulu neler söyleyeceksiniz? Ben de hemen sizi bırakıyorum.
Yine Kenan Doğulu. Yine Kenan Doğulu.
Evet, yine Kenan Doğulu.
Yine çok güzel geçecek.
<laughs> Sahneye çıkar mıyız bu akşam?
Hayır hayır, hayatta çıkmam. Hayatta öyle şeyler yapmam.
Peki o zaman Engin Bey.
Öpüyorum abicim. Bay bay.
Görüşmek üzere, sağ olun.
Hadi sağ olasın.
Engin Bey.
Yavrum.
Şefim merhabalar diyelim.
Merhaba, ne haber, nasılsın?
Çok iyiyim şefim. Sizi gördük, daha iyi olduk.
Çok sağ ol.
Bugün Kenan Doğulu neler söyleyeceksiniz bugün için?
Kenan canımız, çok seviyoruz.
Hı hı.
Bizim de artık set bitti. Yavaş yavaş birazcık sokağa çıkabilmeye başladık.
Evet. <laughs>
Yıl bitmeden önce keyfimiz yerinde.
Neler söyleyeceksiniz MasterChef?
MasterChef bitiyor artık. Çok az kaldı.
Evet. Son zamanları.
8'e düştük.
Evet.
Siz 9'u seyrediyorsunuz gerçi ama artık finale doğru gidiyoruz.
Hı hı.
Müthiş bir sene oldu. Bir an önce bitsin artık. Biz de işlerimize dönelim diyoruz valla.
Yarışmacılar arasındaki aşkı da bir soralım efendim. Neler söyleyeceksiniz bu aşk için o zaman diyelim.
Ya valla. Ya hepsinin tek aşkı, ortak aşkı yemek aslında. Ya bu senenin en güzel tarafı hepsi çok iyi arkadaş oldular.
Hı hı.
Hepsi birbirleriyle çok iyi geçiniyorlar. Yani öyle bildiğimiz bir aşk maşk falan yok.
Hı hı.
Keşke olsa aşk güzel şey.
Şefim, gitgide kilo vermeye devam ediyorsunuz. O günden bugüne kaç kilo daha gitti?
Abi hiç gitgide kilo vermeye falan devam etmiyorum. Benim olayım şu. MasterChef bitiyor, 20 kilo veriyorum. MasterChef başlıyor. Sonuna kadar 10 kilo alıyorum. Öyle 10 10 10 10 10 düşüyorum yani.
<laughs> O zaman şefim teşekkür ederim.
<laughs> Totalde.
Siz de fazla üşütmeyelim. Havada çok sağ ol.
Sağ ol, çok teşekkürler. Çok